Bokların içinde gezerik yemin ederim ya. Gel amına koyayım sen yerine boğuldum ama. Öbürüne öbürüne. Öbürüne öbürüne.
Yo, ben tam olarak şuraya girmek istiyorum.
Bırak çok çobu. Ya, ya hayır bırak.
Oo, oo.
Oo, oğlum dur lan yapma lan.
<laughs>
Oğlum hayır lan.
Paid? Of course, but everything else pales in comparison.
Alt yazı yoksana mı?
I just love to write.
Yazmayı çok seviyorum.
It's how I stay sane.
Aklım başımda böyle kalıyorum.
I know the feeling.
Bu hissi bilirim. Mekanik kilit.
Your guns.
Silahlarınız.
Arda! Ananı.
Aa! Şurada hangisi gidiyor? Aa! Kapanmıyormuş Batu, komik bir şaka yapmışlar.
<laughs>
Aa gitme.
Hayır. A
Allah korusun. Mal adamlar ya. Mal bir adamlar.
Salak çocuk ya.
Sen evlisin.
Oğlum şeyle.
Aa.
Okay, so that's the facility where the toxin is made.
Geçsene amına koyayım. Böyle atlamamız lazım değil mi?
Yeah, the source of the ultimate weapon is at the top.
Ananı abi. Arda, Arda bir şey geliyor.
Abi geldiler abi.
Arda.
Ne?
And I can't wait to show you.
Ev var burada. Aç lan kapıyı. Ananı bir şeye girdik. Ha. Ah! Batu. Batu.
Duruşa bak. <laughs> Arda Megic.
Batu. Ya bir de.
And remember to have fun while we search.
Ah bak ne buldum, sen bulamadın. Ananı.
Ha, lan ne yaptın adamı? Lan sandalyeymiş o.
Oha asa buldum, insanları değiştiririm.
Aa, Arda gel.
<laughs>
Ya yapma bak. Ananı.
Onu atabiliyor. <laughs> Bilmiyorum.
Aa bak bak abi çocuğun balonunu alacağım ağlıyor.
Lan lan.
Bak alınca balonunu ağlıyor.
<laughs> Versene lan çocuğun balonu.
Benim vermeyeceğim.
<laughs> Ver lan.
No no oh.
<laughs> Oğlum çok iyi lan.
Aa bundan sekebiliyorum bak.
Evet evet. Oh. Ananı.
Her şeyi incelediğime göre Batu gidebiliriz artık.
Gel.
Ya Batu gidiyor zaten. Batu yuvarlanıyor.
Neye gidiyor? Dedi yeşile mi tamam.
Aha.
<laughs>
Batu geç yapma.
<laughs> Çok iyiydi.
Garip bir çocuksun. E nereye gideceğiz? Aa. Ya bütün genel map'i düşününce burası daha zevkli. Ateş et lan.
Oyun değil miydi ya o?
<laughs> Kentucky Fried Chicken.
Batu!
We need new enemies. How about the bird?
Oh. Oğlum çok güzel lan.
Ya kuşlara bak.
Oh. Pöf.
Ha.
Çok güzel patlıyor lan. Bak. Bu pöf. Of.
So cool.
Of. <laughs> Oğlum çok güzel lan.
There is a bridge that must be crossed.
Diyorum benim yan hikayelerim çok güzel.
Ananı.
Ananı!
Ananı.
Cyclops is guarding it.
<laughs> Ya.
Hold. Okay, uh, new idea.
Ananı.
Ananı. Kafama vuracak sana.
Do we really need two heroes? What if, <gasps> what if instead there was a noble steed?
Arda yokum ben.
<gasps> Yes! One of them could be a horse.
Ah. Aa.
Lan!
Tıkıdık. Tıkıdık.
Yes.
Artık aygır oldum Şirek. Tırıs gidebiliyorum.
<laughs>
<laughs> Arda ben yokum.
Aa!
Bir kez deneme dememeye çal.
<laughs>
Ölmemeye salak.
O nasıl ya?
Benim öylerim böyle o yüzden.
Nasıl ya? Lan!
Öylele, öylele birleşik.
Arda beni öldürtüyor.
Lan. Evet ama götürüyor da aynı zamanda.
Ha.
<laughs> O ne?
Aa!
O ne?
Boulder.
Dikkat et. <laughs> Dikkat et bir kaya.
Ananı. A Bu. <laughs>
Ah!
Bu ne lan?
Keçiyle çıkıyorlar lan.
A Arda yüzünden öldüm o.
Oğlum çok iyi lan. Evet.
Oğlum hikayenin ana karakteri benim. Bana özen tabi.
Çıkmıyorum
Oo!
Gotta go fast.
lan. Aa, kendi hızlı gitmeliyiz. Bu ne ama?
<laughs> Zıplayışa bak.
O nasıl bir zıplama?
Zıplayışa.
<laughs> Benim zıplamalara bak. Çok iyi. Wall ride yapacağım.
Ananı. Yok hiç gerek yok.
Aa Arda. Ben nasıl böyle kaldım o? <laughs> Hızlı gidelim, tamam.
Allah'ım. Oğlum koş da dümdüz bir şey olmaz. Ah.
Devam devam. Devam devam.
Oldu bu sefer.
Aa!
<laughs> Allah. Hmm.
Yapamadım. Aa bu ne lan?
Animasyon izliyor. Ne oluyor lan? Süpernova oldum.
Biz niye mucizevi Uğur Böceği falan oluyoruz? Bu ne? Mucizevi Uğur Böceği. <laughs>
Vur beş. <laughs> Mucizevi en iyisi.
Really?
<laughs>
What?
<laughs>
I feel like we can handle any curveball Raider throws at us.